Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yağız. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars şampiyonasının son günü, yani dün, bu da turnuvamızın, bu ayki turnuvamızın son maçı oluyor arkadaşlar. Son günümüz bugünkü. Eğer ödülleri hala da alamadıysanız benim gibi, ben de alamadım hepsini şu anda. Sizler de bu videoyu izleyerek, tahminlerinizi yaparak ve yayını izleyerek bütün ödülleri hızlı sırasıyla hızlı bir şekilde toplayabilirsiniz arkadaşlar. İlk başta dükkana girdiğimiz zaman şöyle dükkanın içerisinde gördüğünüz üzere I Want My Mommy etkinliğinde 3. gün ödülü olarak böyle bir ödül verildi bizlere. Bütün ödüller hemen hemen hepsi alınmadı. Az kaldı. Son 3 tane ödülümüz kaldı. 6. adıma kadar bütün ödülleri ücretsiz bir şekilde toplayabileceksiniz. Şu an 3. gün ödülü olarak da böyle bir oyuncu rozeti verildi bizlere. Bütün Brawl Stars oyuncularına. Şöyle geri oyun ekrana döndüğümüz zaman şampiyonluk yolunda ki rozetler, simgeler ve spreyler var. Gördüğünüz üzere. Ben de Foot'un sprey olduğu için burada 9 tane gözüküyor. Yoksa sizde de 10'lar tane hepsinden vardır. Eğer hiçbir tane almadıysanız. Dünya finali Leon var. Onun dışında yeni gelen ender kostümlerimiz var. Özel tekliflerimiz var. Burada Chester'ın ve Meg'in Buster'a bir özel teklif gelmiş. İki tane destansı kostümümüz düşmüş. Rico ve Bull'un kostümleri ve Sünger Bob etkinliğindeki kostümler düşmüş arkadaşlar. Ve son şans olarak da burada Godzilla kostümleri mevcut arkadaşlar. Ve son olarak da el minik köpek balığı Primo'nun kostümü burada arkadaşlar. Günlük hediye olarak DP katlayıcıyı şöyle bir alalım. Oyunumuzda gerçekten çok fazla ödül var. Bu ara bayağı bir özel teklifler geliyor oyunda mevcut. Şöyle DP katlayıcımızı aldık. Bir diğer ödülümüz ise burada bizlere ne verecek? Ve 5 kredi verdi. Bunu da hemen alalım. 5 kredi çok önemli değil ama ödülümüzü toplamış olalım. Bugünkü ödüllerimizi de şöyle almış bulunmaktayız arkadaşlar. Evet, şöyle geri oyun ekrana döndüğümüz zaman gördüğünüz üzere şöhretimize eklendi ve bu ay Mars şöhreti oluyorum inşallah arkadaşlar. Mars şöhreti. Brawl Pass'imizin de hepsini bitirdik. Ama bu Brawl Pass'i de bu videoda değil de başka bir videoda toplayacağım sizlerle birlikte. Gerçekten bir sürü ödülümüz mevcut burada. Şimdi arkadaşlar aşamalıya girdiğiniz zaman burada oyunun hemen yanında bildiğiniz üzere event.supercell.com sitesi var. Tahmin yap diyor. Tahmin yaparak da burada bizlere verdiği ProPass DP'sini sizler de alabilirsiniz.
Propes'te ilerlemenizi sağlıyor yeni gelen özellik Propes olan. Bu özellikle de ilerlemenizi daha hızlı arttırabilmeniz için böyle bir sistem getirmiş Supercell ekibi oyuna. Brawl Stars sitesine geçiş yaptığınız zaman şöyle dünkü tahminlerimizden Güney Amerika'daki tahminlerimizden dün ilk maçımız tutmamış. Onun dışında 2, 3 ve 4. maçlar tutmuş ve ondan sonra geri kalan hiçbir tanesi de tutmamış. İlk maçta yanlış bildiğimiz için burada sırasıyla düzen kaybetmiş ve Loot da burada kaybettiği için bir tane de 100 puanımız burada gitmiş. Maçı buradan tekrar reverse diyerek YouTube'da maçı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Predict Now dediğiniz zaman bugünün maçları, son günün maçları geliyor. İlk olarak ben Tribe mı Eternal mı? Tabii ki Tribe Gaming'e veriyorum. Gerçekten çok iyi oyuncuları var. Çok iyi bir takım anlayışına sahip. Pioneers mı Code Og mu? Burada derseniz ben Pioneers'a verme taraftarıyım. Çünkü aynı şekilde bunlar da çok iyi anlaşan oyuncuları var ve çok sağlam oyuncuları var. STMN BC Gaming mi diye sorarsanız ben STMN'ye vermek istiyorum. Bu da eski e-spor takımlarından bir tanesi. Elevate mi SSG Gaming mi? SSG Gaming'in de çok iyi oyuncuları var. Elevate'in de çok iyi oyuncuları var. Burada seçim biraz zor olsa da ben SSG'ye vermek istiyorum arkadaşlar. Bir sonraki eşleşmemiz yarı final eşleşmesi de Tribe mi Pioneers mi? Burada hangi takımlara verdiyseniz sizlerde de o takımlar çıkacaktır arkadaşlar. Ben Tribe Gaming'e veriyorum burada da oyumu. Burada STMN mi SSG Gaming mi yoksa hangisini seçecek olursak ben SSG'ye vermek istiyorum bu ay yarı finalin son kazananı olarak ve finalde de Tribe Gaming maçı kazanır diyorum arkadaşlar. Şöyle tıkladığınız zaman Kuzey Amerika eşleşmeleri ben de bu şekilde olarak yaptım ben bugün de arkadaşlar. Siz buradan bugün değiştirebilirsiniz ama buradan submit dediğiniz zaman bütün eşleşmeler sabit bir şekilde kalıyor. Bir daha değiştiremiyorsunuz gördüğünüz üzere. Şöyle aşağı inip submitimizi diyelim ve oylarımızı gönderelim arkadaşlar. Dediğim gibi 700 puana ulaştık burada. Şimdi burada da oy verdiğimiz için. Ama siz burada eğer hepsini tutturamadıysanız ve 1000 puan yapamadıysanız yayın izleyip sol alttan veya sağ alttan hangi takıma bastıysanız oradan konfeti vesaire basarak puanınızı daha hızlı bir şekilde ilerletebilirsiniz arkadaşlar. Oyun içerisine döndüğünüz zaman da sağ üstte ödülümüz 7'ye çıktı ve 20 saniye olarak bizlere karşılıyor. Şu anda gördüğünüz üzere 28-29 saniye şeklinde Brawl Stars destekten bizlere verilen bu ödülümüz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere de bu tür ödülleri diğer hesaplarınızda da yaparak aşağıya inip Switch Accounts diyerek diğer hesaplarınıza geçiş yaparak ve o hesaplarınızda da ödülleri toplayabilirsiniz arkadaşlar. Tabi Propes verdiği için bu ay ben diğer hesaplarıma da yapmadım. Çünkü diğer hesaplarımda Propes çok kasılmıyor.
Ana hesapta bile elmas oldum. Bıraktım aşamalı kasmayı. Gizemli yapar mıyım? Orası bile malum. Bu ara çok oynayamıyorum. Gördüğünüz üzere Brawl Pass'i bile anca bitirebildim. 10 günü vesaire bir yakın zamanı kaldı. 10 gün sonra da bu 36. sezon Frank sezonumuz da sona erecek arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Arkadaşlar oyun içerisinde de sol üstte gördüğünüz üzere şu anda 18 tane günlük serimiz oluştu. 4 saat 32 dakika sonra bu seri 19'a çıkacak ve 3 elmasımızı da alacağız bugün. Buradan olduğu gördüğünüz üzere ve 577 elmasa çıkacağım ben. Brawl Pass'i de topladığım zaman 150 elmas daha gelecek ve 800'e yakın bir elmas sayısı olacak benim hesabımda arkadaşlar. Brawl Pass'i sizler de ücretsiz bir şekilde eğer kazanmak istiyorsanız yakın zamanda tekrar başlayacağım canlı yayınları yapmaya. O canlı yayınlara gelerek, turnuvalara katılarak nasıl Brawl Pass Plus kazanabileceğinizi yayınlarda da bahsediyorum. Turnuvaya katılıyorsunuz arkadaşlar. Eğer finalde kazanırsanız Brawl Pass Plus'ınızı sizlere gönderiyoruz arkadaşlar. Ama bir konuda dikkat etmeniz gerekiyor. Burada takım oluştur dediğinizde eğer şuradan sohbette yazamıyorsanız, mesajınızı yaz kısmı kapalıysa sizler de Brawl Pass Plus gönderemiyoruz maalesef. Buradan gift vesaire atabiliyorsunuz. O bütün oyuncularda var. Ama önemli olan buradan mesaj yaz deyip mesaj yazma kısmını açamıyorsanız eğer bu Brawl Pass Plus turnuvasına katılsanız dahi Supercell sizlere 18 yaş altı olduğunuzu bildiği için böyle bir yaş sınırı getirmiş ve çoğu oyuncuya bu tür şey yasaklanmış. Burada gördüğünüz üzere yakın zamanda yaşınızı şey yapın diye bir yaşını onu doğrula diye bir şey göndermişti Supercell bizlere kişiselde. Buradan yaşınızı eğer 18 yaş üstü yaptıysanız bu açılmıştır muhtemelen diye düşünüyorum arkadaşlar. O zaman bu videodan bu kadar olsun arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tür videoların ve ücretsiz Brawl Pass Plus'ların devamı için abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.